Ama sus biraz.
Osmanlı tarihi hop. Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya, dağlar paralel denize.
Ambulans, ambulans. Alo abi, ben burada birini vurdum. Öldü abi, ne yapacağım ben? Çok korkuyorum.
Beyefendi sakin olun. Öldüğünden emin misiniz?
Bir dakika abi. Tamam abi, şimdi kesin.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
Sütlü kahve.
Hayır değilim. Çünkü kötüsün.
Tamam lan, sen bunu istedin. Sen bunu istedin Melih. Bırak. Şu tuşa basarsam dünya yok olur.
Bas.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Boynuma taktım sensin.
Ahey ahey ahey!
Bir gün askerde yatıyorum. Tembaşı Jason geldi. Abi dedi, kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce Erray'ını kurtarmışım. Bir de sabah içtimaya mı katılacağım? Tam büyük annemin cici beybilerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar. Telefon.
İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz?
Kars.
Ya sen geri zekalı mısın?
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Yok daha bilmiyorum.